Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayız. Bugünkü yapacağımız şeyler paket açacağız arkadaşlar. Şöyle etkinliklerden kazandığımız ödüller var. Burada mega paketimiz var. Ondan sonra 3 adet efsanevi karakter paketimiz var. Maçın oyuncusunu oynayacağız. Sonra da maç yapacağız arkadaşlar. Önce 3 adet efsanevi karakter paketimizden başlayalım. Demir Gaga ile başladık. 6, 7, 7 adet Demir Gaga ve 5 adet Asil Samuray güzel çıktı bence. <clears throat> Diğer paketimize geçiyoruz arkadaşlar. Savaşçı Kadın'la başladık. Savaşçı Kadın, Asil Samuray, Büyük Kötü Joe. Asil Samuray'ı tamamlamak üzereyiz arkadaşlar ama bir sıkıntı var. 1.250.000 altın istiyor. Bizde o kadar yok. Biraz altın kasacağız. Asil Samuray geliyor yine. Galaktik Çavuş. Bu şekilde altınımızı alalım. Paralarımızı alalım. Zümrütümüzü alalım. Vega'mızı alalım. Vega'mız kaç adet oldu ona da bakarız. Mega paketimizi de açalım arkadaşlar. Yetenek kartları çıkıyor şu anda. Hipnoz 24 adet. 54 adet Savaşçı Kadın. 25 adet Asil Samuray. Son durum Asil Samuray 782 adet. Şimdi arkadaşlar maçın oyuncusunu oynayalım. Asil Samuray 5. adımda 50 kart, 10. adımda 150 kart ve 15. adımda maçın oyuncusu deyince akıllara oğlum gelir. Verdim telefonu, başladı. 11 elmas topladık. 17 elmas oldu. 5 adet kart aldık. 2 adet elmas. Toplam elmasımız 25 adet oldu. 2 elmas daha çıktı. 3 adet daha geldi.
Çok hızlı oynuyor.
Reklamımızı izledik geldik. 13. seviyedeyiz. 150 elmas istiyor kırmızı kart görünce çok. 14. adım. Kırmızı kart gördük. Evet arkadaşlar, tabii ki de devam edip 300 elması harcamayacağız. Çünkü yani diyecek bir şey yok. Asil Samuray zaten bizde olan bir şey. Şöyle göstereyim. Biraz önce bakmıştık. 782 kartımız var. 300 elmas ona veremeyiz. Vega'ya bakacaktık arkadaşlar. Vega 193 adet, 5000 adet. Çok kart istiyorlar arkadaşlar. 5000 adet. Yani bayağı fazla. Sezon biletine bakalım. Bunu geçelim. Penaltı oyununa bakalım. Biletimiz var mı? Bir penaltı oyunu oynayalım arkadaşlar. Bir ben, bir de oğlum. Şimdi ilk ben kullanıyorum. Ben kullandım ve golü attım. Şimdi kaleciliği de ben yapacağım. Kaçırdı ve topun başına oğlum geçti bakalım. Güzel nişan aldı. Çok bastı.
Çok bastım. Maalesef.
Bari kurtar.
Öyle kurtaramıyorum.
Hadi bakalım kurtar bunu. 1-1 oldu. Topun başında yine ben varım. Kaleci kurtardı. Bunu kurtarmamız lazım arkadaşlar. Kurtardı.
Ben şimdi arkadaşlar.
Haydi bakalım. Herkes senden gol bekliyor.
Siliyor.
Ya dağlara taşlar atıyorsun ya. Al bakalım, kurtar bakalım. Yedik. Atmamız lazım. Atıp kurtarmamız lazım arkadaşlar.
Hadi.
Attık. Bakalım tutabilecek miyiz? Kaçırdı. Şimdi son vuruş. Yine topun başında ben varım. Hadi bakalım. Aa, gol. Kurtardı zannettim ama gol oldu. Bunu kurtarırsak maçımızı alıyoruz. O da attı. Çok tehlikeli yerlerde güzel nişan aldık. Biraz maviye kaydı ama golü attık. Gol attık arkadaşlar. Hadi bunu tutalım artık.
Yapma ya. Rakibin atacağı tuttu. Biraz yine maviye kaydı. Gol. Bunu kurtar.
Yani.
Hadi bakalım bunu kurtar, maçı kazandır bize artık. Maalesef yine attı. Çok güzel bir yere nişan aldık. Oo, kurtardı.
Ah.
Bakın arkadaşlar, şimdi o da kaçıracak.
Saat.
O da kaçıracak. Kaçırdı. O da kaçıracak dedik ve kaçırdı. Güzel yere nişan aldık. Yeşille tutturduk ve gol attık. Hadi artık kazanalım bu penaltı atışını. Ve kazandık. Güzel. Kazandık arkadaşlar. Madalya yolu etkinliğe de bir bakalım. Bu şu anda 5 gün 17 saat var. Bizim burada şeyimiz vardı. Onu bir alalım.
Evet.
Penaltı biletimiz var. Bir de Efsaneler Stadı var. Onu da bir alalım. Bugün maç yapmayalım. Penaltı atışı atalım. Şimdi 6 tane biletimiz var arkadaşlar. Efsaneler Stadı'nda bir deneyelim. Daha önce 2 bilet alıyor. Efsaneler Stadı'nda bir deneyelim arkadaşlar bir maç.
Ben mi dinleyebilir miyim?
Sen bir deneyebilirsin. Dene bakalım.
Öyleyse bir şey arkadaşlar. Evet.
Bunu Efsaneler Stadı'nda ilk maçım.
Bam.
İlk şutu kurtardı oğlum. Bravo. Hadi şimdi bir gol bekliyoruz senden. Oo. Çok kaçtı.
Ama çok yumuşak, yumuşak. Baba yumuşak söyleyeyim.
Bunun Efsaneler Stadı'nda zorluk seviyesi biraz daha farklı.
Atamazsın.
Evet. Denk getirdik ve gol attım.
Hı.
Kurtar bunu. Sen kalecilik yap, ben şut at, penaltı atayım.
Tabii ben kaleci değilim.
Anlaştık mı?
Söyleyeyim. Ama bazen gol yiyorum.
Tabii. Maviye kaçtı. Top dışarı mı gidecek? Yok. Gol oldu. Güzel. Kurtar bunu.
Yine buraya yapayım.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kaçırdı, dışarı attı. Dışarı attı, kaçırdı. Oo, biz de kaçırdık. Bunu kaçırırsa kazanıyoruz arkadaşlar yine.
Aa. Evet.
Attı. Bunu atmamız lazım.
Ben kesinlikle atamam.
Hadi bakalım. Ya kurtaracağı tutuyor arkadaş ya. Tut bakalım bunu.
Aa.
Kurtardık. Yön tuşuna basamadık.
Bak ben demiştim.
Evet, kalecilikte iyiyim dedi.
Ben demiştim ben yıkacağım.
Süre bitiyor. O süre biterken bastık. Allah Allah.
Allah'ım. İnşallah.
Bunu mutlaka atmamız lazım arkadaşlar. Dışarı gidecek bu da. Kurtardı. Bu şey biraz daha zor herhalde.
Ben yapayım be. Tek başıma yapayım be.
Bunu da oyna o zaman.
O zaman tamam, tek başıma yap.
Tamam. Bir tek ben hiç karışmıyorum.
Sen tek başına alınca ben iyi oynuyorum.
Hadi bakalım. Ben hiç karışmıyorum arkadaşlar.
Ha, ben babam tek başına alınca iyi oynuyorum.
İlk atış dışarı gitti.
Ha.
Avantaj bizde. Güzel. Olsun. Az bir şey. Az bir farkla kaçtı. Ve kurtardı.
Ben babamdan bundan çok iyi oynuyorum.
Ve çok güzel. Buna yapacak bir şey yok. Yani güzel yere nişan aldın. Yeşile de bastın. O kurtardı. Son anda fikir değiştirdi.
Neyse.
Ortada kaldın.
Hatta
Kararsız kaldın.
ben lan kurtar lan. Kurtar bana helal olsun.
Ve kurtardı. Bunu atman lazım.
Ah. He.
Yine dışarı gitti. Bunu kurtarırsan son atışı ben atayım mı?
Tamam sana.
Sen bunu bir kurtar önce. Evet, son atışı için topun başına geçti.
Hadi.
Ah be, biraz daha ve gol. Güzel. Tek atışlara kaldık. Kurtardı.
Ver.
Sen mi atacaksın? At bakalım. Çok güzel. Ve gol. Tebrik ediyorum seni. Bu penaltı atışımızı kazandık arkadaşlar. Madalyamız buraya geldi. Diğer etkinliklerde bir bakalım. 150 maç oynarsak kazanacağımız aksesuar. Madalya yolu. Buradayız. Bunu devam edeceğiz. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar.